Bir ailenin 10.000 TL'lik alışveriş yaptığını düşünürsek ki bu ekonomik ortamda tabii bu ekonomik ortamda bir ayda bir aile 10.000 TL'lik alışveriş rahat yapıyor.
Ayda değil mi?
Marketler ortalama %40 bandında kar almaktalar. Bu 10.000 TL'nin %40'ı 4.000 TL bu marketlere kar olarak gitmekte. Oysa biz %19 kar marjı uygulayacağımız için biz sadece 1900 TL alacağız bu 10.000 TL'den. Onlar 4000 TL alıyor, biz 1900 TL. 4000 TL eksi 1900 TL ayda 2100 TL tasarruf yapmış olacak her ailemiz. Bir senede 12 ay olduğundan dolayı 12 çarpı 2100 TL 25.000 TL yapıyor. Yani her ay market alışverişini marketimizde yapan her ailenin senede 25.000 liralık market alışverişinin cebinde kalacağı dev bir sosyal proje. Ayrıca bu dip fiyatlardan dolayı boykot amacı gütmeyen insanlar bile bizim marketimizden market alışveriş yapmayı tercih edecektir. Ve hiç de öyle bir niyeti olmasa bile boykota destek vermiş olacaktır. Ve böylelikle boykotun şu andaki verimliliği %10 bantlarından %60-70 bantlarına çıkacak inşallah.